Değerli takipçilerimiz, yaklaşık bir yıldır tüm dünya ile birlikte ülke olarak bizler de Covid salgını ile yüz yüzeyiz. Maalesef bu habis virüs hayatımızı derinden etkiledi. Nice canlar yitirdik. Sevdiklerimizle kucaklaşamaz olduk. Rabbimizin yaşamamız için bize bahşettiği şu yeryüzünde güvenle gezip dolaşamaz hale geldik. Bir taraftan konunun uzmanı bilim adamlarının çözüm odaklı hummalı çalışmaları, diğer taraftan nice ağzı dualıların semaya yükselen niyazları. Ne yazık ki 2021 yılı Ocak ayı itibariyle henüz istenilen ve dört gözle beklenilen sonuca ulaşılabilmiş değil. Üstüne üstlük kış mevsiminin tam ortasında olmamıza rağmen Kastamonu gibi bir vilayette hala daha kar göremeyişimiz, göklerden gelecek rahmete hasretimiz ve uzmanların açıklamalarına göre ülkemizdeki su kaynakları seviyesinin kritik eşiğe ulaşmış olması da cabası. İşte tam bu noktada söz konusu mevzuyla ilgili içerisinde bir tespit ve bir de çözüm önerisi barındıran bu videodaki malumatlar sayesinde şayet dikkatlice kulak verilip gereği yerine getirilirse inşallah silkelenip kendimize geleceğimizi düşünüyor ve üzerimize çullanan bu kara bulutların dağılacağı kanaatını taşıyoruz. Kanalımızda genellikle eserlerini seslendirdiğimiz MusaÖzdağ hocamız, Feyizler isimli eserinin birinci cildinde 10. feyiz olarak Mehmet Feyzi Efendi'nin günümüze ışık tutan şu sözünü nakletmiş ve konuyu izah etmiştir. Buradan sonrasını gelin hep birlikte kitabın satırlarından dinleyelim.
Habaset çoğalınca salihlerin duası da makbul olmaz. Habaset, pislik, kötülük demektir. Habasetin çoğalması demek, kötülerin ve murdar kimselerin çoğalması anlamınadır. Zira kötülük ve pislik birer vasıftır. Vasıfların somut olarak varlıkları söz konusu olamaz. Sıfatlar, bu sıfatla muttasıf olanların varlığıyla ancak ayakta durabilen kavramlar kompleksidir. Kavramların somut türde yapıları olmayan manalar manzumesi olduğunu da pekala bilmekteyiz. Şanlı nebiler ve ulu peygamberler, yeryüzünü ilahi nur ve feyizle bezeyip, berraklaştırıp salih kullara miras bırakırlar. Salih kullar, kendilerine emanet olunan bu yurdu korumak ve kendilerine miras bırakılan ilahi kavram ve değerleri aksiyon haline getirmek suretiyle yaymak ve yaşatmak zorundadırlar. Yani bu nurlanmış ve ilahi rahmetle suvarılmış, kutsallaştırılmış mekanları küfür ve zulüm haşeratından sürekli bir şekilde korumak ve savunmak durumundadırlar. Eğer mücadele etmezler, bu hususta gafil ve pasif olurlarsa, haşerat ve muzırrat türünden olan ve çevrelerine küfür ve nifak zehri neşreden münkir, münafık ve zalimlerin çoğalmasına, yayılmasına ve güçlenmesine meydan vermiş, fırsat tanımış olurlar. Bu da neticede bütün çevreyi işe yaramaz bir sürü zararlının kuşatması ve kaplaması anlamına gelir. O takdirde habaset ve haşerat denilen zararlıların elinden kurtulmak ve sıyrılmak neredeyse imkansız olacak, sonunda yıkım ve ölüm ortaya çıkacaktır. Yeryüzünün haşerat türünden olan kafir, müşrik, zalim ve fasıklar tarafından istila edilmesi neticesinde ilgili sapıklıkların manevi yönünü oluşturan karanlıklar, sıkıntılar, bunalımlar, daralmalar, çalkalanmaların bir araya gelmesiyle müthiş bir kaos atmosferi oluşacak ve hatta bu atmosfer uzayı dolduracak ve neticede evrende yaşanmaz bir ortam zuhur edecektir.
Çünkü Efendim Muhammed Feyzi'nin bu konudaki incelemeleri, araştırmaları ve sonuç olarak elde ettiği verilere göre yapılan her güzel işin kendine münasip bir nuru ve rengi vardır. Bu nur önce kalbe, daha sonra hava yoluyla uzay ve ötesine yol alır. Bunun yanında işlenen her fısk ve zulmün, küfür ve nifakın da kendine münasip karanlığı ve iğrençliği bulunmaktadır. Kabusu ve kaosu oluşturan bunca iğrenç ve kokuşmuş atmosfer, önce kalbi, sonra havayı, daha sonra da tüm uzayı istila etmektedir. İşte bütün bunlardan ötürü hayatı seven, yaşama değer veren, rahatı, refahı ve saadeti arzu eden herkesi son derece titizlikle ve önemle uyarmışlardır. Habaset ehlinin çoğalması demek, pislik ve murdarlığın, kötülük ve çirkinliğin artması demektir. Efendim Hazretleri bu durumda müminlerin bela ve musibetlerin def'i için yapacakları dualarının da makbul olamayacağını beyan buyurmuştur. Efendimin bu beyanı her zaman ve her yerde geçerli olabilecek bir tespittir. Zira bu yöndeki gerçeği Efendiler Efendisi ve şanlılar şanlısı Resulümüz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri vermiştir. Hadis bilginlerince tespit edilen bu yöndeki habere göre bir gün güzide ve pak hanımlarından birinin Peygamber Efendimiz'e yönelerek "Enehliku ve fine salihun?" İçimizde iyiler bulunduğu halde felakete düçar edilir miyiz? Diye sorması üzerine Nebi-i Muhterem Hazretleri "Naam, izâ kesural habes" buyurmuştur. Yani kötülük çok yaygın olursa evet şeklinde cevap vermiştir. Bu rivayet Efendimin yukarıdaki tespitini gün gibi aşikar edip doğrulamaktadır. Bütün bu hususları göz önüne alarak bir an evvel uyanıp kendimize gelmeliyiz. Çevremizdeki ve içimizdeki kötülükleri silip atmalıyız. Mücadele metotlarının ve usullerinin en güzelini ve en uygununu ortaya koyarak kötülükleri ve onları yapanları engelleme veya tümüyle bertaraf etme yönüne gitmeliyiz.
Malumdur ki bahçelerimizi ve ürünlerimizi zararlılardan korumak için binlerce lira masrafa girmekte, binlerce güçlük çekerek, binlerce beceri ve çaba göstererek müthiş bir mücadele veriyoruz. Bütün bu mücadeleleri niçin veriyor ve bütün bu zorluklara niye katlanıyoruz ki? İyi bir ürün alıp iyi bir hayat sürmek için değil mi? Tabii ki öyle ve elbette öyle olmalıdır. İşte manevi hayatımızın iyileşmesi, yerince ve usulünce sürüp gitmesi için de kötüler ve kötülüklerle usulünce ve tekniğince, kanununa uygun bir şekilde mücadele etmek zorundayız. Bunu ihmal edersek felaketler gün be gün ortaya yayılacak ve tüm çevreyi kuşatacaktır. Bu korkunç hadiseler önce iyileri ve iyilikleri, daha sonra da topyekün insanlığı saracak ve sonra da acımasız bir şekilde tümünü birden boğup helak edecektir. Bunca rivayetleri değerli ve son derece uyarıcı açıklamalarıyla bizlere ve tüm insanlığa ileten Efendim Hazretleri, sevgili Peygamberimizin Allahümme inni e'udhu bike mink ve Allahümme la taktulna bi gadabik ve la tuhlikna bi azabik ve afina kable zalik şeklindeki sığınma ifade eden buyruğundan alarak yaptığı şu veciz ve gayet anlamlı dualarıyla vicdanlarımıza ve ruhlarımıza huzur ve güven vererek destek olmaktadır. Allah Teala bizleri azabıyla ve gazabıyla helak etmesin. Gazabından rahmetine, azabından affına, celalinden cemaline sığınalım. Amin, amin, amin.